Merhaba bugün en son e, ben ben de oynayacağım. En son burada kalmıştık. O devam ediyoruz. Şimdi koştur diyor. Koşturacağım. Bunu bunu alacağım. Bunu bunu alacağım. Bunu bunu alacağım. Bunu bunu alacağım. Buradan bunu buradan böyle alacağım. Buradan koşturacağım. Buradan buradan böyle ölmemeyeceğim. Ölmeyeceğim. Öldüm diyeceğim. Aha geçiyordum ama son yerde öldüm gördüğünüz gibi. Sıkıntı yok. Şu böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Koş, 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 koş. Ölene kadar, ölene kadar koş, ölene kadar koş, ölene kadar. Hayır, ölene kadar koşmayın. Öldük gördüğünüz gibi. Evet. Çok güzel ölürüm. Koş. Hop. Koş, koş, koş. Hop. Koş, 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 koş. Yolu bulana kadar koşacağım. Hop bidi, hop taktiği, hop taktiğiyle koşacağım. Hop bidi taktiği. Evet, bitiriyorum galiba. Bitiriyorum galiba, bitiriyorum galiba. Bitirdim galiba, yes. Yes. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, bir şey olmasın, bir şey olmasın, kafayı yerim, çıldırırım. Ölmeyeyim. Şurada bir tane kutu var. Onu da aldım. Buradan. Hayır, hayır. Bana ne? Bana ne? Geçtim mi geçtim. Bana ne? Ben geçerim. Ben, ben geçerim. Bana ne? Aa, şansa bak le. Nasıl geçtim oğlum oradan? Şunu alayım. Alamadım. Gördünüz mü arkadaşlar şansı? Oy, orada ölseydim bu arada oyuna çok fena sinir olurdum. Bir saniye şimdi buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan buraya, buradan buraya, buradan böyle, buradan böyle. Öldüm. Evet. Güzel. Neyse kutuyu aldım. Hızlı. Bu sefer hızlı geliyor arkadaşlar. Bu sefer ben de hızlı olmam lazım. O da hızlı olması lazım. Hızlı olmamız lazım. Şimdi koş. Koş. Hayır, baka falan girme. Koş. Baka falan girme. Baka girme. Koş. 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 Şunu alayım, şunu alayım ne olur. Şunu alayım, şunu alayım ne olur. Ne olur şuradan geç. Ne olur. Aa.
Aa. Ay tamam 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 tamam. Şey olma, şey olma. Sakin ol oyun, sakin ol. Oyun. Oyun sakin. Oyun sakin ol. Oyun sakin ol oyun. Oyun düşersen sana küserim. Oyun buradan buradan oyun. Oyun buradan böyle oyun. Ay oyun oyun oraları nasıl geçeceksin ama oyun. Oyun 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 bir checkpoint alak tamam. Oyun geri mi döne dönebilir miyim geri? Geri dönebiliyor muyum? Oyun. Oyun şimdi şunu şu şekilde aldık tamam mı oyun? Arkaya dön oyun. Arkaya dön oyun. Şuradan şöyle gidebilir miyim oyun? Ama oyun ben o kutu almadan gidemem ki oyun. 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 Aldım oyun. Sağ ol oyun, var ol oyun. Buradan buradan böyle, buradan böyle. Lazerli mazerli bir yer. Evet. Şuradan koşturayım. Buradan koşturayım. Buradan böyle geldim. Nereye gideceğim? Bu tarafa. Koş. Gel, gel bana doğru. Bana bana doğru. Bana bana doğru. Bana bana doğru. Bana doğru. Bana bana doğru. Ne tarafa gideceğim? Bu tarafa. Bana bana doğru gideceğim. Bana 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 bana. Ay bu sefer bu tarafa doğru geliyorlar. Hop hop. Hayır. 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 Bas ki. Oha karakter uçtu. Ama ben de buradan geçemem ki. Hii, en baştan başlıyoruz değil mi ölünce? Doğru, bir saniye. Bir saniye yavaş gitmem lazım o zaman arkadaşlar. Sakin olmam lazım bir saniye. Buradan böyle. Buradan böyle. Ne tarafa gideceğim? Şu tarafa. Ha burada ölmüştüm işte. Hop buradan buradan koşarken, buradan buradan böyle gelirken, buradan gelirken, buradan geçerken kutuyu aldım. Tabii kutuyu aldım almasına ama aa gol. Gol gördüm. Gol atacağım. Gol. Gol. Gole gitmeden önce şu kutuları alayım. Gol bana kutuları ver bakayım. Arkada bir tane kutu kaldı büyük ihtimalle. Aman bana ne, geçtim mi geçtim. Bana ne. You made it. Gördüğünüz gibi buraya da geçtik. Sadece bir tanesini yaptım. Abi orayı nasıl atladım ben ya? Acayip şokum. Bonus level açıldı. Bonus level oynuyoruz. Bonus level. Uncloud. Açıldı şimdi bonus level oynayacağım. Bonus level oynuyorum. Bu nasıl bonus level? Bu ne öyle? Bu ne? Bu ne öyle? Bu, bu ne? Oha. Oha. Maşallah bu ne ya? Gidiyorum bir yerlere doğru, bir yerlere doğru. Oha. Bu ne? Acayip zor bir parkur. Bir saniye. Tek mi geçtim lan ben? Evet lan. Direkt geçtim. Neyse bana ne? Ben geçtim mi geçerim. Buradan geldim. Ağzını buradan kırayım. Ağzını buradan kırayım. Kellem çok kesildi bu arada. Ağzını buradan kırayım. Kellem acayip kesildi. Ağzını buradan kırayım. Ağzını buradan kırayım. Ağzını buradan, ağzını buradan kırayım. Ağzını buradan kırayım. Ağzını, ağzını buradan kırayım. Tamam koş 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 koş. Sakin sakin. Ağzını burnunu kırayım. Neyse sıkıntı yok. Checkpoint falan vermiyor zaten.
Aha öldüm. Abi checkpoint vermiyor da ta en baştan başlatıyor ama. Ben böyle bir şey bilmiyorum. Ben böyle bir oyun oynamam. En baştan başlatayım baksana. Koş. Olmaz böyle, gidemem. Bu nasıl bonus level oğlum? Bonus level dedin böyle ışıklı mı ışıklı olacak ya. Nasıl bonus level? Ama korkulacak bir bonus level ha. Acayip korkuyorum ben bu bonus level. Aha ne oldu? Aha bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Evet. Şimdi devam edelim. Oyun çok bug'a giriyor. Ama çok delirtiyor. Bak şimdi buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Checkpoint var mı acaba? Checkpoint iki tane varmış. İki tane spawn point varmış ama bize orada bir yerde checkpoint vermesi lazım ama oyunun ya. Gerçekten. Arkadaşlar böyle olmaz yani. Ben bu oyunu böyle öğretmedim bu oyunu yapımcısına. Bekle. Tamam koş. Koş. Dur bekle. Koş. Tamam. Koş. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor. Aa, ben kafayla giderim. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Ben kafayla gider. Ben kafayla gider. Ne taraftan gideceğim? Bu taraftan gideceğim. Gördüğünüz gibi atladım. Burada bu taraftan gideceğim. Çok güzel şekilde atlıyorum. Evet öldüm. Abi daha baştan başlatıyor. Çok çıldırtacak bu oyun gerçekten. Deli diyor bu oyun insanı. Evet geçtim. on tane de kutu istiyor ama ben bir tanesini buldum. Aha. Oy. Oy. Oy havada. Oy havada. Havada yakaladım. Git git git. Hah, tamam. Koşuyorum. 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 Ben ben edim ben. Ben edim ben. Hop koştum. Koş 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 koş. Koştum vurdum gördüğünüz gibi. Vurdum gördüğünüz gibi. Koş koş koş. Gideceğim. Ulaşacağım. Ulaşacağım. Bura neresi böyle? Çok alengirli melengirli bir yer. Evet. Ulaşacağım. Ulaşacağım. Alengirli miyengirli bir yerlerden geçeceğim. Ananı. Oha. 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 Nasıl zıplayacağım? Nasıl zıplayacağım? Nasıl zıplayacağım? Aha. Aha. Vallahi şansa geçtim galiba. Hadi spawn point. Checkpoint. Yes! Checkpoint. Checkpoint. Aha. Abi oradan geçmem lazım. Çok saçma. Neyse. Aha. Bu ne? Aha tavuk. Tavuk ona. Bu ne? Nereden gideceğim? Evet arkadaşlar. Benim kafam çalar. Evet. Şuradan gideyim. Ne yapıyor oğlum bunlar? Oğlum. Ne diyorsunuz? Oyunu bug'a sokacak. Aha. Tövbe estağfurullah. Korktum. Kutu varmış. Onu almadan gitme. Korktum ben daha yeni. Acayip korktum. Acayip korkarım. Acayip korkarım. Acayip korkarım. Acayip korkarım. Allah'tan şu çarp şeylere basar. Aha. Checkpoint ne var checkpoint? Bakalım kutu kutu severim.
Al sana burnunu kırayım. Hapmaster değil mi lan bu? Pislik Hapmaster. Aha. Şu kutuyu almam lazım. Aldım. Koş. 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 Ulaşacağım. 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 Başaracağım. Aha. Bak sayesinde bitiriyorum galiba. Bir saniye. Aa. Oradan yavaş bir şekilde geçmem lazım dedim ama öldüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi buradan tam şekilde. Oha. Ne oldu lan? Ulaşacağım. Ulaşacağım. Oğlum ne oluyor lan? Ulaşacağım. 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 Koş koş koş. Koş, önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Acayip kör oldum. Aa! Aa! Ah, tamam. Aa! Kafam. Çok güzel. Kafam. Kafamın önemli şeylerden bir tanesi değil. Ananı avradını, onları fark etmedim. Buradan bu şekilde gideceğim. Tamam. Ulaşacağım. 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 Ah, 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 ah yapma dur. Dur. Dur tamam tamam büyüksün. Tamam. Spawn point vermesi lazım. Ulaşacağım. Ulaşacağım. O ne? Ulaşacağım. Ulaşacağım. Ne oldu oyuna böyle? Ulaşacağım. Ulaşacağım. Öldüm gördüğünüz gibi. Oha çok zor lan. Aha. Gördüğüm gibi geçtim. Hoş. Allahu Ekber. Tamam, sıkıntı yok. Hıp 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 hıp. Tamam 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 tamam. Hıp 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 hıp. Sıra. Ağzını burnunu kırayım. Neyse. Oğlum acayip zor. Ananı avradın. Vallahi geçtim. Köşelerden geçince oluyor arkadaşlar. Şekilde köşelerden geçin geçebiliyorsunuz. Ananı avradını. Heyecan alamadım. Heyecan alamadım. Hiç fark etmedim onu. Hiç fark etmedim onu. Heyecan alamadım. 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 Koş. Koşsana. Koş. Koşamıyor musun? Koşsana oğlum koş. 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 Ah. Ah. Bak sayesinde mi geçiyorum? Bir saniye. Ananı avradını. Ortadan nasıl geçeceğim beni öyle? Evet gidiyorum. Ya! Çok zor. Abi çok zor. Gerçekten acayip zor. Çok zor. Ulaşacağım. Başaracağım. Koş. Koş yolu bulana. Abi. Koş. Koş. Koş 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 koş. Ben buraya kadar geçerim. Ben buraya kadar giderim. Ben buraya kadar geçtim. Ben buraya kadar giderim. Ben buraya kadar gördüğünüz gibi geçtim. Ben buraya kadar geçerim. Ben buraya kadar. Aha. Ya. Deli edecek bir oyun.
Hop. Tamam. Buradan geçtim bak. Buradan nasıl öldüm oğlum orada ben? Arkadaşlar bu oyun, oyun deli ediyor insanı. Onu size söyleyeyim yani. O acayip deli ediyor size. Ananı avradını korktum bir an. Görmedim arkadaşlar, onu görmedim. Bismillahirrahmanirrahim. Koş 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 koş. Böyle tam ucuda gitmem çok güzel. Yes. Son saniye birleştim. Vallahi ölebilirdim, billahi ölebilirdim. Bir saniye. Ananı avradını. Evet. Evet, bak sayesinde geçebilirim. Evet. Evet. Hayır bak bak. Bak lan bak. Bak sayesinde geçeceğim. Hayır lan bak. Bak. Bak sayesinde. Oha, bak sayesinde geçtim bu arada. Gerçekten gerçekten bak sayesinde geçtim ve you made it, gördüğünüz gibi. Kaç tane kutu? sekiz tane kutu toplamışım. Ne zaman? Bir sonraki videoda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ee, buraya kadar çok iyi geldik oyunda. Ee, izlediğiniz teşekkürler. Günlerden abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.